Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul Zeytinburnu Millet Bahçesi ve Buz Adası açılış töreninde konuştu. Gece gündüz demeden tüm teşkilatla birlikte çalıştıklarını ifade eden Bakan Kurum, Türkiye'nin her yerinde yapılan çalışmalara işaret etti.
Medeniyetimizin başkentindeyiz. Dünyamızın göz bebeği İstanbul'umuzdayız. Ve bu aziz şehir için buradaki yaşayan vatandaşlarımız, kardeşlerimiz için emin olun hep birlikte milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla birlikte gece gündüz demeden çalışıyoruz. Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşümden Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesine kadar ki bu proje kapsamında biliyorsunuz beş yüz bin sosyal konut, bir milyon sosyal konut yapılacak altyapılı arsa ve elli bin iş yerine altyapı yatırımlarından millet bahçelerine kadar milyarlarca liralık yatırımı, eseri şehirlerimize, ülkemize, İstanbul'umuza, kadim başkentimize kazandırdık. Ve kazandırmaya da devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İstanbul'umuzun yedi tepesinde, otuz dokuz ilçesinde bizim projelerimiz var, imzamız var, eserlerimiz var. İşte bugün de bu güzel beldenin sakinlerine, Zeytinburnu'na, Millet Bahçemizi ve yine Gençlik Spor Bakanlığımızla birlikte yaptığımız, belediyemizin yapmış olduğu, çocuklarımıza, gençlerimize kazandırdığımız Buz Adası'nı armağan ediyoruz.
Bu zamana kadar yapılan her projede milletin geleceğini düşündüklerine vurgu yapan Bakan Kurum, açılışı yapılacak çalışmalar hakkında detayları aktardı.
Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde attığımız her adımda, her projemizde milletimizin, yavrularımızın geleceğini düşündük. İşte bu anlayışla Zeytinburnu Millet Bahçemizin açılışıyla ilçemizin tarihi bostanlarına yemyeşil çehresine renk katıyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin yemyeşil ağaçların gölgesi altında sıhhat bulması için canla başla çalışıyoruz. Yine açılışını yapacağımız olimpik ölçülere sahip Türkiye'nin en büyük buz pisti olan buz adamızda da gençlerimiz, çocuklarımız eğlenecek. Burada nice sporcular yetişecek. Ben inanıyorum ki sporcularımız Zeytinburnu'nda, Buz Adası'nda gerçekleştirilecek müsabakalarda al bayrağımızı en güzel şekilde temsil edecekler.